Şifa olsun beyim.
Eyvallah.
Afiyet olsun beyim.
Sağ olasın, sağ olasın. Yörüklerin kaderi yine yürümek. Şarktaki obalar imdi garba yürürler. Diyesin konur. Kaç tane obayı kondurduk?
Beyim cümlesi 24 oba yürür idi. Bu oba dahil onun mevkilerine kavuşmuşlardır.
Geri kalanları da yolda. Yoldalar ama onlar tehlikededir. Konstantin şimdi onlara saldırmak için fırsat kollayacak. Bizler de o yüzden her daim hazır olacağız. Şimdi yine eskiden olduğu gibi uçlardayız. Düşmanla göğüs göğüseyiz.
Ne vakit göğüs göğüse gelsek, büyüyen biz oluruz bey. Yine aynı olacak inşallah.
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 Beyim, bu Konstantiniti yaşadığı müddetçe bizim başımız beladan çıkmayacak. Konstantiniye'den ve İznik'ten asker çekmiş.
Öyle öyle. Ama bizler her daim hazır olacağız. Attıkları bütün adımları bileceğiz. Her daim onların ensesinde olacağız. Hiç merak etmeyin. Haydi bakalım, herkes epey acıktı. Cerkutay da acıktı. Hele baksana şu haline. Değil mi Cerkutay, acıktın?
Acıkmadım beyim.
Ey o vakit şöyle uzun bir hikaye anlatayım. Ne o Cerkutay? Neyse yüreğine inecek o yüzden. Haydi bakalım başla. Yiyesin Cerkutay. Afiyet olsun beyler. Haydi buyurasınız. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Cerkutay. Kardeş. Az biraz yavaş ye. Boğulacaksın gayrı.
Yiyen adamdan korkmayacağım Boran kardeş. Yiyen adamdan korkmayacağım. Yemeyen adamdan korkacağım. Yemeyen adam hastadır. Yemeyen adam zayıftır. Yemeyen adam düşkündür.